Amına koydu Enes, amına koydu bu sefer erkeğin Tornado.
Oo! Kalıbı gönlüm amına.
Vallahi küfür ediyor bir saattir.
Alo. Ne yapayım dayı, boks maçındayız ya.
O var ya onu yıkacak vallahi onu.
Bizim arkadaş maçı var da boks. Olmuş mu? Ne? Ne? Ha. Tunalı'da. Şimdi. Tamam geliyor musun şimdi gidip? Tamam gel sen konuşuruz. Tamam. Tamam hadi. Beklerim ben tamam.
Ayı hadi la bir yık amına koyayım ya.
Dayım ünlü bir barda işe başlamış.
Vallahi.
Vallahi Tunalı'da. İyi bedava yeriz içeriz.
Neredeymiş ki lan?
Nakavt etti la herhalde.
Bitti mi lan?
Ha, Enes yendi nakavt.
Vallahi.
Vallahi.